Kenara çekilip gitmek yok. İnsanlık uçurumun kenarına geldi. Aileler dağılıyor, gençlik gidiyor, ticaret haramsız kazanılmaz diye bir inanç yayıldı. Siyaset çirkeflik demek oldu. İnsanlar birbirlerinin kuyusunu kazıyorlar. Annelik babalık mefhumu gitti, yardımlaşma gidiyor. Her şey kötüye doğru gidiyor. Mümin de camiye gidiyor. Yetmez. Ve tevasav bil hak. Cami vel Asr suresinin ikinci şartı. Ve tevasav bil hak, yardımlaşacaksın. Örgütler, vakıflar, dernekler, her neyse. Bir tabela olması da şart değil. Biz örgütlüyüz zaten. Camiler örgütümüz bizim elhamdülillah. Camide kimle görüştüysek aynı şeyde üyeyiz demektir. Beraber bir yardımlaşacağız. Ve tevasav bis sabr, haramlara düşmeye çalışan, haramlara cazip bir şekilde aldanan gençler ve tevasav bis sabr politikasıyla kurtulacaklar. Sabret yavrum, helale az kaldı diyecek yaşlılar, gençler, hepimiz görevliyiz. Hepimiz dinimizin görevlisiyiz. Eğitimi öğretmenlere, namazı hocalara, vatanı da siyasetçilere devredip gittin mi, seni de melekler başkasına devreder giderler.